Sesimin ulaştığı herkese merhaba. Benim kızım S M A tip bir hastası. Hastanesine. Kızım için yapılacak çok şey var.
Baba baba. Ölürüm sana. Ölürüm sana.
Ben çok yoruldum. Eylül bir gün iyi bir gün kötü. Bir
Sizlere rica ediyorum, ne olursunuz. Sıradaki çocuk Eylül olmasın. Benim meleğim yaşasın. Benim kuzum çok şükür.
Eylül ezan mı okunuyor anneciğim?
Sesini duyun artık, duyun. Ne olursunuz duyun artık, duyun. Lütfen duyun. Bir şeyler yapın, ne olursunuz ya. İlacını alması gerekiyor. Zolgensma'yı alması gerekiyor. Ne olursunuz ya. Ne yapabilirim ben sizin için?